Öyle mi? Şu an 45 fazla. 20 ile 50 lira falan deyince ben de şey yaptım.
Ben de. Seni görmedim.
Niye öyle oldu?
Arkanızdaydım, gördün mü?
Yağış fazla değil.
Gördüm gördüm. Seni hiç gözden kaçırmıyorum.
Anladım. Ama bağlama işini biz de öğrenemedik. Abla bağlasın da görelim.
Abla.
Şöyle sıraya girelim diyor.
Sırayı bozmayın diyorlar.
Kaç tane yapıyoruz böyle?
Şu iyiymiş. Ne kadar güzel böyle ya.
Evet, duble. Sayın Vekilim, bunları da dubleleri dublelerle bağlıyorlar.
Ha, bunu karıştırmıyoruz.
Evet, karıştırmıyorlar. Bunlar şimdi Ağustos'a kadar kuruluyor. Ağustos'tan sonra tekrar.
Tekrar bunlar tek tek ayrılıyor. Yeter bu kadar.
Şöyle bağlayabilirsiniz.
Sen iyisini verdin, biraz küçük ver.
Ah, tamam. Sağ olun.
Şimdi
Ben artık bağlıyorum.
Böyle aldık. O kadar mı?
O kadar o kadar. Tarla bağlı olduğu için yere koyuverin onu.
Kendi mahsulümüz.
Çekiyoruz Sayın Valim. Çekiyoruz efendim.
Kaymakam Bey sen de al.
Sıyrılacak, sınıflandırılacak, yeniden sınıflandırılacak.
Tamam mıyız?
Sayın Valim, bir fotoğraf alalım mı?
Çekiyoruz Sayın Valim.
Şimdi şu an Taşköprü ilçemiz Ayvalı köyündeyiz. Bugün sarımsak hasadına biz de eşlik etmek istedik. Sayın vekillerimizle, müdürlerimizle, kaymakamımız, belediye başkanımız, buradaki diğer protokol üyelerimizle beraber. Sarımsak hasadı Taşköprü'de bir bayram havasında kutlanıyor. Gerçekten de bir yıldır bu anı bekliyor Taşköprüler. Tabii Kastamonular da bizim coğrafi işaretli ölümüz. Tabiri caizse Kastamonu'nun dışarıdaki en üst seviyedeki tanıtım yüzü ve kalitesiyle beraber de haklı bir şekilde de tüm Türkiye'de, sadece Türkiye'de, tüm dünyada haklı bir yeri var. Bu sene yaklaşık 25 bin dönüm sahada ekim gerçekleştirdik ve yaklaşık bir haftadır da sökümler başladı. Bir Ağustos'un ilk haftası civarında da sökümler de bitecek tahminen. 25 bin ton civarında bir rekolte beklentimiz var. Bu tahminlerimizi karşılayan bir rekolte. Bu sene yağışlar Bölgemizde biraz yoğun oldu. Bunun faydaları da oldu ama bazen de verimde de kısmi bir düşüklüğe sebebiyet vermekle beraber genel olarak çiftçimizi memnun eden bir durum söz konusu oldu. İnşallah pazarda da hak ettiği ürünü alacak, çiftçilerimiz yüzü gülecek. Bizler hem Kastamonu Valiliği hem buradaki Kastamonu Taşköprü Kaymakamlığımız, belediyemiz, buradaki kooperatiflerimizle beraber bu coğrafi işaretli ürünümüzün doğallığını koruması, ata tohum orijinal haliyle ekiminin devam etmesi, yabancı tohumların bölgemize girmesi noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Toprağa buluştuğu andan itibaren bunların sertifikasyona takipleri de pazarda vatandaşımıza ulaşana kadar da bu süreçte de ciddiyetle takip ediyoruz. Biz bu ürünü kolay almadık. İnşallah kolay da bırakmak istemiyoruz. Çünkü Taşköprü sarımsağı onlarca sarımsak arasında aromasıyla, kalitesiyle fark edilen bir ürün. Bu anlamda da tüm bileşenlerle beraber uyum içerisinde çalışıyoruz. Hasadımız tüm çiftçilerimize, köylülerimize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Yok yok, ben
Abdullah abi buradayım.
He? Bunlara hediye getirelim, hediye. Arabadan hediye verelim bu çocuklara maşallah ya.
Burada mısınız?
Kolay gelsin diyelim sizlere inşallah.
Evet, bunlar hepimizi görmeden gidiyor. Turgut gelin oğlum.
Eyvallah.
Gelin.
Geliyor efendim.
Bu topraklarda sarımsakla toprağın sevdası asırlar öncesine dayanıyor gerçekten. Ama en büyük teşekkürü de bence yani Taşköprü sarımsağını Taşköprü yapan özellikle Taşköprülü kadınlarımız. Onlar dikiyor, kurutuyorlar, seriyorlar ve bunu bir böyle gerçekten gelin saçı gibi örüyorlar. Bu nedenle onlara da ayrıca bir emekleri için teşekkür ediyoruz. Emekleri var olsun, hasadımız bereketli olsun.
3 araba dolduruyorsun.
Evet. Dolduruyoruz derken Ethem Köyü'ne gidenler 8 kişi.
Pardon, 3 araba ekip mi dolduruyor?
İşçi gönderiyorum.
Maşallah nasıl güzel yapıyor. Nasıl öğrenmiş?
Sen yaklaşık 3 kişi falan herhalde.
Adın ne senin?
Yok. 30-25 kişi.
Ela. Ay.
Bir araba 10 kişi mi oluyor?
Ela'ya bak ne güzel yapıyor.
10 oluyor, 8 oluyor, işçiler rahat oluyor. Ben normalde orman işçisiyim.
Bak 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 bak.
Biz dağda çam yapıyoruz.
Onlar da bir kere şey yapıyor.
Çam'da kesimcisi.
Kesimciyiz. Evet.
Tebrikler ya, bravo.
Aferin sana.
Vallahi bravo.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Zaten ekibimin yarısı erkek işçiler falan burada.
İki kardeş misiniz?
Onları sarımsağa
Yok. Sen
Onlar taş
uğraşıyoruz.
kardeş misin? Ha senin kızın.
Taşköprü. Onlar Alabaş. Bizim ismimiz Alabaş. Yeğenlerim benim.
Aferin Ela'ya.
Vallahi genç delikanlı çalışkan.
Ne güzel yardım ediyor işte.
Evet. Bizim çocukluğumuz Abdullah abimiz
Abisi vardı rahmetli.
Ya çalışkan, özgüveni yüksek, morali, motivasyonu yüksek gerçekten de.
Maşallah.
Taşköprü'de gerçekten Kaymakam Beyimiz, Murat Çelik, Özel İdare Müdürü, Halil Müdürüm, Abdullah Çakal böyle bir işimiz olduğu zaman bana bir çalışkan bayan olarak hemen bağış üstüne derler, yardımcı olur.
Vallahi biraz zor o iş.
Gel şöyle.
Bir tarafta vali, bir tarafta kaymakam.
Vekilim. Vekilim şöyle gelir misin?
Ya Rabbel Alemin, güzel bir günde bir araya geldik. Ya Rabbi, Taşköprümüzde sarımsağımızın hasadını başlattık. Ya Rabbi, bereketli eyle, hayırlı eyle. Kardeşlerimiz çalışıyorlar, onlara kolaylık lütfeyle. Kardeşlerimiz bu sarımsağı ol Allah'ım. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Tarla sahibimiz de. Ben valimi aldım yanıma.
Yalnız
Murat Bey, muhtar olabilir mi?